Sırada ilişki testimiz var. İkinci altınını elden ele gönderiyorum. Bakalım bu altın sende kalacak mı?
İnşallah.
İnşallah bunu da alırsın.
Hadi ikinci bir şans.
Evet.
Umarım alırım kızlar.
Hadi bakalım. Ne renk istersiniz Cansu Hanım?
Bu sefer de sarı olsun.
Tamam, o zaman ben başlıyorum kızlar.
Alpay Bey hattımızda.
Alo.
Aşkım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın hayatım?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi kızlar sana sorular sormaya başlayacaklar. Hazır mısın?
Tabii ki de.
Alpay Bey merhabalar. Soruyu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Cansu, eşin Alpay doğum gününü unutursa ne yaparsın?
Kızarım yani.
Net.
Unutamaz. O kadar da değil, hayır.
Yani hanımlar buna gerçekten kim olsa kırılır.
<laughs> Özel bir gün sonuçta.
Ben
Evet,
Yani
olsam ben de kırılırım.
gerçekten de kızarız yani.
Bence de.
Kırılırız.
kırılıktan ziyade kızarız yani.
Kızarız.
Evet.
Yani kırılırım, kızarım.
Yani sadece eşiniz olduğu için değil, sevgili olduğumuz zamanlarda da böyle bir durum yaşasak kalbimiz muhakkak kırılırdı. Haksız mıyım?
Tabii ki de.
Tabii haklısın.
Aynen öyle.
Alpay Bey, doğum gününü unutsanız eşinizin tepkisi ne olur?
Yani kızmaz.
Aa! Yani ben doğum günümü unutsam kızmaz mıyım ya? Kızar, kızarım tabii ki de.
Yani normalde kızmazsın. Yani içinde yaşarsın kızdığını.
Yani kırılırım yani, öyle de diyebilirdin, kırılırdım. Keşke kırılır falan deseydin ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki sorulara bakalım.
Soruyu yanlış anlamışım.
Eşin Alpay senden habersiz annesini ziyarete gider mi?
Evet gider. Bunda bir sakınca yok zaten annesine gitmesinde. Habersiz de gidebilir, haber ver, haber de verebilir. Bir sakıncası yok.
Bence doğru bilir gibime geldi benim.
Bence habersizden ziyade hani illa annesi falan fark etmiyor. Hani giderken bir haber vermesi.
Yani aslında haber veriyor ama
Gerçi
Hani izin değil mesela, ben annemlere gidiyorum bugün. Ben haber vermesini isterim şahsen.
yani haber veriyor.
Habersiz giderse ben kızarım.
Ya soru eğer haber verilmişse haber veriyor, evet.
şimdi şöyle ben de kendim kendimce cevap vereyim. Yani haber vermesi önemli ama konu annesiyle alakalı olduğu için değil. Ama genel olarak haber vermesini isterdim ben olsam mesela.
Anne bir soruyu tekrardan alabilir miyim ben? Yanlış şey cevap vermeyeyim.
Eşin Alpay senden habersiz annesini ziyarete gider mi?
Gider, gider ya.
Alpay Bey, eşinizden habersiz annenize gider misiniz?
Giderim.
<laughs> Doğru.
Eşin Alpay ile hafta sonunu nasıl değerlendirirsiniz? A. Aile ziyaretine giderek. B. Sinemaya giderek. C. Doğa yürüyüşü yaparak. D. Konsere giderek.
Ee, şıkları bir daha alabilir miyim?
Tabii ki.
Ya da direkt aile ziyareti diyelim. Aile ziyaretine giderek. Siz ne yapardınız?
Yani ben benim bir izin günüm var.
Vallahi
Onda da eşimle hani bir gezmek, bir aktivite yapmak isterim.
Katılıyorum bu
vallahi bizde her hafta
Aile
konuda.
Evet.
değişiyor kızlar.
ziyaretine her an gidebilirsin sonuçta.
Evet, hafta içi de gidebilirsin. Bir hafta sonun varsa onu da eşinle beraber baş başa değerlendirebilirsin.
Ha, evet, hafta içi de gidebilirsin. Hafta sonu bir günün var çünkü komple.
Yani biz hafta içi her gün <laughs> geziyoruz zaten. O yüzden hafta sonunda direkt ailelere gidiyoruz.
Bu arada benim eşim de gezmeyi çok sever. İşten erken çıktığım zamanlarda sürekli gezmeye gidiyoruz. Hayvanat bahçeleri, mayvanat bahçeleri. Bayağı bir geziyoruz yani. <laughs> O yüzden hafta sonu genelde kayınvalidemlere gidiyoruz. Kendilerini çok sevdiğim için, aile sıcaklıklarını çok güzel bana e, yansıttıkları için hepsini buradan kalp. <laughs>
Sence bilecek mi eşin peki bu soruyu?
Bence bilecektir diye tahmin ediyorum.
O zaman soralım.
Alpay Bey, hafta sonlarını Eşinizle nasıl değerlendirirsiniz?
Cansu sinemayı sever. Konserle sinema arasındayım. Ne bileyim sinema diyorum ya.
Aa!
Aile ziyareti miydi?
Aşkım biz her ay aile, her gün aile ziyareti yapmıyor muyuz? Şimdi söylüyorsun.
Annem zaten çaprazımızda bizim.
E yani niye söylemiyorsun?
Onu ziyaretten saymıyorum yani.
E niye söylemiyorsun o zaman?
Ya genelde sinemayla gezinti daha çok yapıyoruz ya.
Yani biz genelde geziyoruz, sinemaya gitmiyoruz ki. Olsun, yapacak bir şey yok.
Alpay Bey, yeni soruya geçiyorum. Cansu, babaannenin ismi nedir? Eşin Alpay buna ne cevap verir?
Selvi. Babaannemin ismi.
Bilebilir mi peki? Hiç aranızda konuştunuz mu bu şekil?
Yani, yani birkaç defa gördü, bilir mi bilmiyorum ama belki yani tam emin değilim.
Çeyizde de ağlamıştın babaannenin ismi geçince. Bence bunu biliyordur.
Evet, evet. Yani bil- bilmiyorum, umarım biliyordur.
Alpay Bey, eşinizin babaannesinin adı nedir?
Ya babaannesi yok, hatırlayamadım.
Aa.
Maalesef hatırlayamadım. Elimin ucunda çok da severim.
Yani tahmin ediyordum zaten. Aşkım Selvi'ydi.
Selvi, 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 evet. Tüh.
Yeni soruyu okuyorum. Cansu, eşin Alpay bir aylık iş seyahatine gidecek ve yalnız kalmaman için annesini yani kayınvalideni davet edeceğimi söylese kabul eder misin?
Hani kabul ederim. Benlik bir sıkıntı yok. Gelebilir, başımın üstünde yeri var. Yani bana bir zararı yok. Gayet de seviyorum kayınvalidemi. Kalırım.
Kendi annem gibi görüyorum diyorsun.
Aynen öyle. <laughs> Siz kalır mıydınız?
Vallahi ben de kalırdım. Ne yalan söyleyeyim şimdi.
Benim için süre önemli şahsen.
Ben zaten altlı üstlü oturduğum için <laughs> pek öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Evet, ben de yakın oturduğum için böyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Alpay Bey, bir aylığına iş seyahatine gideceğiniz zaman yalnız kalmaması için annenizi davet etseniz eşiniz kabul eder mi?
Eder.
Bravo.
Eder, eder.
Eşin Alpay yeni bir iş kuracak. Bu konuda kimin fikrini alır? Senin mi yoksa kendi annesinin fikrini mi?
Bence benim fikrimi alır diyorum.
Bir
Kritik soru.
Ya arada kaldım evet ama yine de ben benim fikrimi alır diyorum ya.
arada kaldın.
Bana soracağını düşünüyorum.
Alpay Bey, yeni bir iş kuracak olsanız annenizin mi yoksa eşinizin mi fikrini alırsınız?
Eşimin.
Bravo.
Evet.
İlişki testimizi burada noktalıyoruz. Üç yanlış cevabınız olduğu için maalesef altın veremiyoruz.
Kusura bakma. <laughs> Bilemedim hayatım, yapacak bir şey yok. Yani beklemediğim yerlerden geldi.
Önemli değil yani. Bildiğimiz soruları cevaplayamadık.
Özellikle şeye çok kafaya taktım. Bildiğim isim hafızamdan silindi yani.
Yani evet, bilemedi, bildiğimiz soruları cevaplayamadık. Olsun, canın sağ olsun. Seni seviyorum, bir şey olmaz.
Olsun, yapacak bir şey yok. Biz telafi ederiz.
Öpüyorum.
Ben de öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Cansucuğum, dün Sevde'de olduğu gibi sen de ilk altını alıp ikinciyi alamadın.
Aslında bildiği de sorulardı. Niye böyle oldu anlamadım ben de.
Sağlık olsun diyelim. Hatırlarsan Hasret ikisini de alamamıştı. Sen en azından birini aldın. Şimdi puanlama zamanı. Bakalım Cansu Gelin rakiplerinden nasıl puanlar alacak?